Herkese merhabalar. Karadağ'ın ardından bir sonraki güzergahımız Gürcistan oldu. Kendimize daha yaşanılır bir yer arayışındayken ilk rotamız olan Karadağ'dan ne yazık ki istediğimiz sonucu alamadık. Şimdi Gürcistan'da yeni bir serüvene atıldık.
Dürüst olmak gerekirse Gürcistan'a gelmek benim için sürpriz olmadı. Çünkü aslen Gürcü kökenli bir aileden geliyorum. Hayatımın bir döneminde Gürcistan'a geleceğimi ve burada yaşayacağımı zaten biliyordum. Ancak bunun bu şekilde ve bu zorluklarla olabileceğini hiçbir zaman düşünmemiştim. Türkiye'den çeşitli problemlerimizi bahane ederek ayrıldığımızda ikimizin de aklında olan tek soru gideceğimiz ülkenin siyasi, ekonomik ve yaşam standartı açısından Türkiye'den daha iyi bir ülke olmasıydı. Ancak ilk gittiğimiz ülke olan Karadağ bu anlamda maalesef bizleri fazlasıyla üzdü. Karadağ'da yaşadıklarımızla ilgili detaylara yukarıda çıkacak video linkinden ulaşabilirsiniz. Bu noktada sorumluluğu alarak Tayland'a gitmemiz gerektiği konusunda Hatice'nin kafasını biraz şişirmiş olabilirim. Tayland'a gitmeye karar verdiğimizde ikimizin de aklında sadece tek bir konu vardı. Uçak biletini alabilecek miyiz? Vize istiyor mu? Ve gittiğimizde yaşam standartları bizim beklentilerimizi karşılıyor mu? İşi bu noktada değerlendirdiğimizde dürüst olacağım, tam anlamıyla bir cennet bizi bekliyordu Güney Asya'da. Hem yazın sonuna doğru yaklaştığımız için orada muson yağmurları başlayacak ve yavaş yavaş bizde kış mevsimiyken onlarda yaz mevsimi geçecekti. Hem de inanılmaz bir Güney Asya tecrübesi bizleri bekliyordu. Ama beklediğimiz gibi olmadı. Tayland on dört günlük zorunlu bir karantina süreci başlattığını duyurmuş ve maalesef biz buna bakmamız gerektiği konusunda tecrübeli değildik. Ardından transit yolcu olarak valizlerimizi taşıyamayacağımızı keşfettik ve işin bence daha da saçmalık ve zor olan kısmı buydu. Çünkü farklı hava yollarından aldığımız biletler tam anlamıyla çöpe gitmişti. Bugün baktığımda yaptığım bu bilet hatası bizim için çok iyi bir tecrübe oldu diyebiliyorum. Ama bu tecrübeyi yirmi bin liraya satın almamayı tercih ederdim. Sonucunda bir karar vermemiz gerekiyordu. Tayland bileti yanmış olabilirdi ama halen daha bir rota oluşturmak gerekiyordu. Bu noktada alternatiflerimiz Sırbistan, Gürcistan, Ukrayna, Rusya, Belarus, Meksika, Uruguay ve yanlış hatırlamıyorsam Ermenistan'dı. Bu tercihlerin arasında tabii ki duygusallığımı ağır basarak Gürcistan'ı seçtik.
Tiflis insanı A'dan Z'ye Karadeniz insanının yansıması aslına bakarsanız. Çünkü buradaki insanlara baktığımızda aynı gerginlik, aynı tutarsızlık, aynı işgüzarlık, aynı dini ideolojiler, tek bir farkla, sadece din farklı. Bunun haricinde birçok konu aslında birbirine çok paralel diyebilirim. Ama tek bir fark var. Buradaki insanların gerçekten bilgi birikimi, kültürel seviyesi çok yüksek. Sokağa her çıktığınızda sanattan izler görebiliyorsunuz. İnsanlarla sohbet ettiğinizde çok farklı birçok konu hakkında konuşabiliyorsunuz. Sinema, sanat, edebiyat, müzik ve bilim anlamında gerçekten oldukça güçlü birikimleri var. Fakat bu genel kültür seviyelerini Karadeniz insanında görmeye alışık olduğumuz pratik zekanın yoksunluğuyla hiç ediyorlar.
Saniye gidiyor. Saniye gidiyor. Evet tamam haydi.
Yani Karadeniz'in sahip olmadığı genel kültür yapısına karşın Gürcüler de pratik zeka yoksunluğu yaşıyorlar maalesef. Aslında Gürcü ırkı Abaz ve Lazlarla aynı kültürel kökene sahip. Bu kültürel yapının en büyük sorunu ise bağımsızlığını hiçbir zaman alamamış olmasıdır. Geçmişte Persler, Moğollar, Osmanlı ve Sovyet Rusya'nın egemenliği altında yaşadılar. Şu anda ise Amerikan sömürgesi ve Rus ambargosu arasında ekonomik krizlerle boğuşuyorlar. Biraz daha günlük yapıyı ele alırsak eğer, Avrupa Birliği adaylığı sürecinde olan bir Gürcistan profili karşımıza çıkıyor. Ancak bunun bir NATO adımı olduğunu söylemek yanlış olmaz. Temmuz'un ilk haftasında yapılan onur yürüyüşü için önce kilise bu yürüyüşe karşı durmak için çağrı yapmış. Ardından da onur yürüyüşüne büyük bir homofobik saldırı gerçekleştirilmiştir. Bu saldırılarda bir gazeteci öldürülmüş, onlarca kişi de yaralanmıştı. Tiflis Belediye Başkanı eski Milanlı futbolcu Kaladze yaşananlardan onur yürüyüşüne katılan kişileri sorumlu tutmuştu. Tanıdık geldi mi? Gürcistan sokaklarında ise durum oldukça enteresan. Gürcüce ana dil olmasına karşın Rusça ve İngilizce bilen insanlara denk gelmeniz oldukça kolay. İkinci ve üçüncü dil öğrenme anlamında oldukça pratikler. Fakat beni asıl şaşırtan, Türkçe konuştuğumuzu duyan herkes bize Türk müsünüz diye doğrudan sormaları ve bildikleri kadarıyla Türkçe konuşmaya çalışmaları. Türkleri burada gerçekten çok seviyorlar.
Gürcistan gördüğüm en fakir ülkelerden biri. Daha öncesinde Batum'da iki kez bulunmuş olmama rağmen Tiflis'e geldiğimde daha farklı bir senaryo bekliyordum. İç kısımlarda ise durum daha da kötüymüş. Öncelikli olarak mimariden söz etmek gerekirse birçok medeniyetin izlerini her ayrıntıda görebilmek mümkün. Tiflis'e geldiğinizde ilk etapta kendinizi farklı bir gezegendeymiş gibi hissedeceksiniz. Çünkü buranın mimari yapıları Sovyet, Osmanlı ve Balkan esintileri içerisinde hissettirebiliyor.
Bazilika stilinin izlerini taşıyan klasik kubbe kiliseler, Ortaçağ Gürcü mimarisinin en güzel örnekleri kaleler ve surlar, kendinizi özgür hissedebileceğiniz Fransızvari geniş bulvarlar. Gürcü mimarisinin sunduğu tüm yapılara hayran kalacağınızın garantisini verebilirim. Gürcü toplumunun işsizlikle gelişen ekonomik buhranlarının yansımasını metrekare başına düşen sokak müzisyeni yoğunluğundan anlayabilirsiniz. Akhisar'da büyümüş biri olarak Tarık abi sokak müzisyenliği adına tanıyabildiğim tek insandı. Oysa ki Gürcistan'da onlarca, hatta abartısız yüzlerce Tarık abi vardı. Bu da bir sürü mikro çapta festival anlamını taşıyordu aslında. Nirvana, Alice in Chains, Soundgarden gibi grunge denildiğinde akla gelen grupların şarkılarını repertuarlarda sık görebilmeniz mümkün. Tiflis caddelerinde grunge'ın depresif havasından istemsizce nasibinizi alabilirsiniz. Bunun yanı sıra Beatles, Queen, Led Zeppelin gibi klasiklerin herkes tarafından bilinen şarkıları da daima sokakların playlistinde yer almakta. Anlayacağınız Tiflis sokaklarında her köşe başında amatör bir rock konseriyle karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek.
Türk lirası karşısında her para biriminin kursal anlamda kendini arşa çıkarmasının ardından Gürcistan'ın para birimi olan lari'nin de değeri önemli ölçüde arttığını biliyoruz. Öyle ki şu anda bir Gürcü larisi neredeyse üç Türk lirasına eşit miktarda. Ancak ülkede lari'nin yanı sıra dolar da etkin bir şekilde kullanılmakta. Bu arada paradan söz açılmışken Tiflis şehrinin başlı başına büyük bir exchange bürosu olduğunu söylemekte fayda var.
Gürcistan araba fiyatları Türkiye ile kıyaslandığında oldukça düşük bir marjda. Bunun sebebi araçlardan alınan vergilerin düşüklüğü ve ikinci el araçların ihracatının Gürcistan'da devlet destekli olarak sürdürülmesinden kaynaklanıyor. Almanya ve Japonya merkezli ithal edilen araçlar Gürcü pazarı başta olmak üzere tüm Kafkas bölgesine buradan dağıtılıyor. Bu durum Türkiye'de alışık olmadığımız araç fiyatlarının burada gözükmesine neden oluyor. Lüks kategoriden bir örnek vermek gerekirse iki bin on üç model Porsche Panamera Gürcistan'da otuz bin dolara alıcı bulurken aynı araç Türkiye'de sekiz yüz elli bin Türk lirasından satılmakta. Daha düşük segmentte bir araca bakarsak eğer iki bin on üç model Hyundai Elantra Gürcistan'da dört bin dolar iken Türkiye'de aynı araç on beş bin dolar üzerinden satılabiliyor. Bu arada en çok merak edilen konulardan birisi olarak Gürcistan'da araba alarak Türkiye'de kullanmak teknik olarak mümkün. Bunu son zamanlarda birçok Türk uyguluyor. Ancak Türkiye Konsolosluğu'nun yaptığı düzenlemelerle birlikte bu ancak altı aylık yurt dışı oturum izni olan kişiler için geçerli. Yani Gürcistan'dan araba alarak Türkiye'ye gelmeniz için oturum izni olayını da çözmeniz gerekiyor.
Gürcülerin bu kadar ucuz fiyata arabaya ve yakıta sahip olması, sahip oldukları fakirlikleri maalesef gizlememekte. Ülkenin başkentinde neredeyse beş araçtan ikisi kazalı. Ayrıca birçok arabanın da kaportası çıkartılmış bir şekilde sürüldüğünü göreceksiniz. O kadar fazla kaza oluyor ki Gürcüler yaptıkları kazanın ardından tekrar kaportayı düzeltme gayretine bile girmiyorlar. Tabii trafikte olan gereksiz agresifliklerini de eklemekte fayda var. Yani bu magandalık sadece trafikte değil, yaya olarak da rastlayabileceğiniz bir durumda. Sokakta size omuz atanlar, bağıra bağıra konuşanlar, sokakta sizi görüp sigara isteyenler ya da dik dik bakanlar. Yani Gürcistan'da günlük hayatta medeni davranışlara rastlamak gerçekten çok zor. Gürcistan'dan ne beklediğinize göre bu sorunun cevabı değişir. Amacınız fütursuzca bir kazino deneyimi ise Batum sizin için oldukça verimli. Sanatsal ve kültürel anlamda doyurucu bir tatil arayışındaysanız Tiflis tam da size göre. Ancak amacınız refah ortamında uzun vadede yaşayabileceğiniz bir ülke bulmak ise Gürcistan sizin için pek de iyi bir seçenek olmayabilir. Geniş bulvarlarda yürürken, mimari dehaların yapısını incelerken Tiflis gerçekten eşsiz bir şehir. Ama toplumun mevcut durumu, sosyoekonomik meseleler ve gündelik yaşam göz önüne alındığında bu güzellikler nötrlenebiliyor. Benim görüşüm Kafkaslar'da bir seyahat rotası oluşturma niyetindeyseniz Gürcistan sizin için mutlaka bir durak olmalı. Ancak yaşama anlamında en azından iki hafta deneyimlemenizi, şehrin ve ülkenin nabzını tutmanızı tavsiye ederim.